Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Neska T V YouTube kanalımda hepinizi hoş gördük. Yepyeni bir video ile daha sizlerin karşınızdayım. Umarım videolarımı severek ve beğenerek izliyorsunuzdur. Ben de sizler için güzeller güzeli çiftimiz ve dünyanın en uyumlu çiftinden olan Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu'dan muhteşem görüntüleri, muhteşem haberleri ve muhteşem kareleri sizler için bir araya topladım ve sizler için sunmaktayım. O zaman görmek ve izlemek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Görüyorum ki kanalıma abone olmayan birkaç arkadaşlarımız var. O yüzden kanalıma abone olmanızı sizlerden döne döne rica ediyorum arkadaşlarım. Hoşça kalın, iyi izlemeler, mutlu kalın, takipte kalın.